4 numaralı piramit testinin soru çözümlerine hoş geldin. 1 numaralı soru sana diyor ki bir tane koni yapacağız. Kağıdı al diyor, kıvır diyor, bir tane koni yap diyor. Arkadaşlar bu koniyi yaparken bizim bilmemiz gereken bir şey var. 90 derecelik bu dairenin diliminin görmüş olduğu şuradaki yay uzunluğu buraya bu şekilde kapanıyor. Bu yay buraya kapandığı için bunlar birbirlerine eşittirler arkadaşlar. Şuranın yarıçapı R kadar olursa onun çevresi 2 pi r'dir. Yani burası 2 pi r kadardır. Siz dairede bildiğiniz 90 derecelik yayın uzunluğunu nasıl hesaplıyordunuz? Normalde bu daire tam olsaydı çevresi 2 pi r'den r 12 iken çarpı 12, 2 tane 12 24 pi olarak gelecekti. Ama şöyle tam olunca 24 pi geliyor. Tam değil ki, 90 derecesi var. O zaman 4'e bölersen ne gelir? 6 pi. Burası 6 pi'ye eşit oluyormuş. Buradan r'yi kaç bulduk? 3 bulduk. Götürüp yazdık. Dur. Şimdi bunu her seferinde böyle eşitleyerek uğraşma. Ben işin mantığını gösterdim. Sen bilirsin. İstersen uğraşabilirsin. Ama şöyle bir güzellik var. Alfa bölü 360 eşittir R bölü L. R nedir? L nedir? R taban yarıçapıdır. Burasıdır. L nedir? Ana doğru dediğimiz yer, yani burası. Ana doğrumuz 12 iken alfa açısı şurası arkadaşım 90 derece. 90'dan 360'a kaç kat? 4 kat. 12'nin 4'te 1'i buraya 3 gelmiştir. Bu şekilde çok seri söyleyebilirsin. Ben bunu kullanacağım, bilgin olsun. Ne diyor? Koninin taban alanı 3'ün karesinden ne gelmiştir? 9 pi gelmiştir. 2 numaralı sorumuz. Aynı bilgiyi kullan. Birinci soruda verdiğim bilgiyi kullan. Alfa bölü 360 eşittir yarıçap bölü L. R nedir arkadaşım? R dediğim yarıçaptır. Taban yarıçapıdır. Bu değildir. Aman deyim karıştırma. Buradaki dilimin yarıçapı değil. Bu L kadar. Bunu kapattığında hani tabanında bir daire oluşur ya koninin. Burası R kadardır. Şu R tabandaki oluşan, şöyle gel göstereyim ben sana. Bu koninin taban yarıçapı, kapanan koninin buraya gelir. L dediğin ana doğru da buraya gelir. Gel yazalım. 216 derecelik bir açı veriyormuş bize. 216. Başka sayı veriyor mu? Şimdilik yok. Kaç katı? Hadi söyleyelim seninle. 72'ye böldüm 3 verdi. 72'ye böldüm 5 verdi. R dediğim 3 kat olursa L dediğim 5 kat olacakmış. L ana doğru 5 kat. R de yarıçap 3 kat. O halde geldim yukarıdan aşağıya 3, 4, 5 üçgenini 4 kat olarak kurdum sana. 3, 4, 5 gördün değil mi? Peki ne istiyordu? Hacmini 324 veriyor. Yarıçapı soruyor. Neyin yarıçapı? Kartonun yarıçapı. Karton nerede? Burada. L'yi soruyor sana, L'yi. Şöyle L'yi arıyorum dedin. Tamam. Şimdi hacmini yazalım. Neydi koninin hacmi? Taban alanı çarpı yükseklik. Ucu sivri olduğu için bölü bölü 3 yapacaksın. Evet. Yani silindir düşün. Evet, sorun yok.
Prizma düşün, sorun yok. Evet ama koni dediği zaman arkadaşlar biliyorsunuz ucu sivridir. Tepesi sivri olanlarda aklımıza getiriyoruz. Bölü 3 yapıyoruz. O halde taban alanımız ne kadardır? 3'ün karesinden burada görüyorsunuz 9 pi r kare. R dediğimde k kadar, yani 3k'nin karesi 9k kare. Değil mi arkadaşlar? 9k kare çarpı pi. Çarpı yüksekliğimiz ne kadar? 4k kadar. Ucu sivri bölü 3 yapacağız dedik. Bu işlemin sonucunu kaça götüreceğiz dedik arkadaşlar. Yukarıda veriyor 324'e götüreceğiz dedik. İşlemini hızlıca yapıyoruz. Bir şey eksik mi? Değil. Evet. 324 pi'nin p'si ile bunun p'si gitmiştir. 9 kere 4 36 bölü 3'ten 12 gelmiştir. 12 tane k küp eşittir 324. Evet, 12 çarpı 27 324 yaptığı için k küp 27'dir. K2 gelmiştir. K2 gelirse 5 kere 2 10 çıkmıştır. L ana doğru 15 kere pardon 27. K küp 27 K3. K3 olursa 5 kere 3 15 olur arkadaşlar. Yani L soruluyordu, biz de 15 diyoruz. İkimiz bu kadar. Üçüncü sorumuz arkadaşlar diyor ki EB'nin iki katı PE'ye eşittir. Şuraya K, şuraya 2K diyor arkadaşlar. Hemen benzerlik hacim ilişkisi soruyor bize. Benzerlik oranı eşittir. 2'nin 3 oranı. 2 bölü 3. Hacimlerin oranı için ne yapıyorduk? Hacim oranı, alan değil. Kübünü alıyorsun. Yani 8 bölü 27. Bu şu demektir. 8 üst tarafın hacmidir. 27 tümün hacmidir. Üst tarafa 8V diyen tamamına 27V desin. 27'den geriye 19 kalmıştır. Ne soruyor sana? İçindeki boşalan su. Boşalan yer burası. Nereden anlıyorum? Boş duruyor çünkü. 8V bölü konide kalan su. Ne kadar? Dikkat et, 19 kadar. 8 bölü 19 sorunun cevabı olmuştur. 4 numaralı soruda. Şimdi sevgili arkadaşlar 4'e gelmeden evvel çok güzel dikkatinizi çekeceğim bir şey var. Bir koni düşün ve bir de silindir düşün. Bu koni ve silindirin yüksekliği ve taban yarıçapları eşit olsun. R kadar yarıçap, R kadar yarıçap olsun. Her ikisinde de H kadar yükseklik olmuş olsun. Bunların hacimlerinden birisi V kadarsa diğeri 3V kadardır. Çünkü bunun hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tür. Bununki de taban alanı çarpı yüksekliktir. Yani bunun bölü 3'ü burasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar hacim olarak 3'e bölündüğünde silindir 3'e bölündüğünde koni gelecektir. Peki o zaman işleyelim. Öncelikli olarak şuraya V demeyi ve benzerlik hacim ilişkisinden 1 bölü 2 mi var arkadaşlar? 1 bölü 2 var. Benzerlik oranı konide 1 bölü 2'dir. Hacimlerin oranı bunun kübünden 1 bölü 8'dir. O halde V kadar burası geldiğine göre 8V tamamı gelmelidir. Geriye 7V kalmıştır. Peki bunun içinde kaç V çıktı? 8V çıktı. 8V. Şurasının 8V olduğunu düşün şimdi. 8 ile mi genişlettin? O zaman burayı da 8 ile genişlet. 8 kere 3 24V. Silindirin tamamı 24V kadar hacme sahiptir. Sana diyor ki H kaçtır? Toplam yüksekliğini ne veriyordu sana?
6 birimlik yükseklik en baştan veriyor sana. Şimdi şöyle diyeceksin. Benim en başta 6 birimlik bir yüksekliğim vardı. 6'yı biraz daha şöyle göstereyim. 6 buranın. Şimdi öğrenci düşünsün. 6 birim yükseklikte ne kadar hacim oluşmuş? Toplamda 24V demiştik. 6 birim yükseklikte 24V kadar hacim varsa H kadar yükseklikte ne kadar hacim var bu arada? 7V değil mi bu? Niye? Bu su buraya aktarıldı. Hacimleri aynı onun. Peki 6 birim yükseklik tamamına 24V'ye giderken H dediğimiz 7V kadar hacim getirecekmiş. 24V'nin yüksekliği 6 ise 7V'nin yüksekliği nedir? Doğru orantı yapacağız. Aslında orantıya da çok da gerek yok burada. Her şey göründü. Şöyle göründü. 6 ile 24 birbirinin 4 katı zaten. Yani bunun 4'te 1'i buraya 7 bölü 4 olarak cevap verecektir. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Arka sayfa. Sevgili arkadaşlar, şöyle yukarıdan aşağıya gelmek istiyorum. Dik inmek istiyorum. Bana bunun değerini 54 olarak veriyormuş. Yukarıdan aşağıya kocaman bir 54'ümüz var şöyle. Peki taban çapı diyor arkadaşlar. Çapımız kaç? 36. Çap 36 ise yarı çapımız kaç? 18. Arkadaşlar turuncunun yarı çapı şöyle bir şey. Yeşilin yarı çapı aha da şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat etsin öğrenci. Burada 18 ile 54 birbirinin katı bakın. 18, 54. Kaç katı? 3 katı. Sen üçgenlerde benzerliği bu şekilde yapabilirsin. Peki 18, 54 3 katıysa bu A bu 3A'dır. Bu B bu 3B'dir. Bu şekilde benzerlik sağlanır her zaman. Peki yarıçapı bunun 3'müş, yarıçapı bunun 4'müş. Hadi yapalım. 3, 3'ün 3 katı 9. 4, 4'ün 3 katı 12. Yol boyu 12 olacaksa, 9 yukarıda kaldıysa yeşille turuncu arasına 3 birimlik bir yükseklik kalmıştır. Bunu soruyor bize. Geçtik arkadaşlar. Merkezler arası uzaklık nedir demişti, söyledik. Yan alan. Kimin yan alanı? Koninin. Arkadaşlar konilerde yan alan pirildir kısaca. Piril dediğimiz şey R tabanımızın yarıçapıdır. Koni taban yarıçapı. AE2, EF2, FB2. 2, 1, 1, 2. Bunları veriyor bize. Yani taban yarıçapı kaç veriliyor? 3 veriliyor. L dediğimiz ana doğru veriliyor mu? Verilmiyor. Dursun L olarak. Bunu 15 pi olarak veriliyor. Pi'lere yallah diyoruz buradan. 3L 15 gelmiştir. L ana doğrusu da buradan 15 bölü 3'ten 5 gelmiştir. Şurası 5 oldu ana doğrumuz. Getirip yazalım yerine. Yukarıdan aşağıya hanimiş yükseklik diyelim, indirelim. Evet 3, 4, 5 gelmiştir. Yukarıdan aşağıya 4'ümüz var arkadaşlar. Ne soruyormuş? Dik silindirin hacmi nedir? Arkadaşlar silindirin hacmi için yüksekliğini bulmaya ihtiyacımız var. Yüksekliği nasıl bulacağız onu görelim sizinle.
Şurası toplamda 4 idi. Burası ne kadar? Bakıyorum 1 birim arkadaşlar. Silindir yüksekliğine h diyorum. Toplamına 4 demiştim. 4 eksi h kalmıştır. 4 eksi h'ın 4'e oranı. 4 eksi h'ın 4'e oranı eşittir 1 bölü 3 benzerlik oranından 12 eksi 3h eşittir 4. 8 bölü 3 yükseklik değerim geldi. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Tabanımın alanı 3'ün karesinden 9 pi çarpı yüksekliğim 8 bölü 3. Buradan da sadeleştim. 8 pi bölü 3 cevabını vermiş olduk. 7. sorumuz karınca sorusu. Evet, karıncayı yine bayağı bir ürkeceğimiz şekilde vermişler. Sizi düşündüğüm için biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geldik, bir tane koni oluşturduk sizinle. Koninin açık hali biliyorsunuz bir daire dilimi gibiydi. Açarken harfe dikkat edeceğiz. Burası A ve başlangıç ve sonu aynı olsun ki üst üste kapandığında gelebilsin. Bu da A. Tepesi T noktası. Bakın ne yapıyor? A'da başlayıp E'de bitiyor. E nerede E? E TA'nın üzerinde. Bu TA mı? Bu TA mı? Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz bu A başlangıç yeriniz, yani şurası. Buradan yola çıktığınıza göre bu TA'nın üzerinde olamazsınız. Düşünsenize, burada başlayıp burada bitmiş mi? Böyle bir şey yok ki. Dönüp de dolaşmış. O yüzden arka taraf TA'sı. Yani burası olmalıdır. Bu A önde, bu A üssü arkada olan A idi. O şekilde konuşmuştuk. O halde TA arasında bir tane E noktası varmış. Bakın T, A arasında bir tane E noktası var. E noktası nerede? 3'e 9'un olduğu yerde. 9 3 daha kaç yaptı? 12 yaptı. Birinci soruda beni dinlemişsen eğer bir şey gösterdim. Dinlememişsen bir bak istersen. Biliyor da olabilirsin. Alfa bölü 360 eşittir R bölü L diye bir kuralımız var. Alfa açısı burası açı. R dediğimiz taban yarıçapı 3. Şu şekilde getir yerine yerleştir. L dediğimiz ana doğru 12. Kaç katı? 4 katı. 4'te 1 o zaman burası 90 derece. Çok yakışıklı oldu burası. Evet. Ne soruyor? A'dan E'ye gel diyor sana. Hadi gidelim o zaman A'dan E'ye. Evet. Nokta nokta olmak istiyorum. 9, 12, 15 istediği yer burası arkadaşlar. Çok tatlı çıktı. Hı. Hı. 8 numaralı son soru arkadaşlar. Ne diyor size? Kesme işlemi sonucunda alan 24 birim kare artıyor diyor. Alan nasıl artsın ki kesince? Değil mi? Artar tabii ki de. Çünkü yüzey çıkıyor açığa. Şu üçgen yüzeyi de bu üçgen yüzeyi de kesince açığa çıkıyor. Onların haricinde açığa çıkan farklı bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla açığa çıkanlar 24 bölü 2'den 12 12'dir. Bu üçgenin alanı da bu üçgenin alanı da 12 olmalıdır. Bu üçgenin tabanı çap kadardır. Üçgeni kenara çeken öğrenci şöyle bir şey görmüştür.
Bu 12 bu üçgenin alanıdır arkadaşlar. Hemen bir yükseklik göstersin öğrenci. Yüksekliğine h desin. Taban da çap kadar zaten 6. Nereden 6? Taban alanı 9 pi diyor. Hadi gelin yapalım. Yarıçapına r diyelim şöyle. Taban alanı pi r kare. Pi r kare eşittir 9 pi taban alanını verdiyse. R kare 9 olmuştur. R 3 olmuştur. R 3 ise 3 3 daha 6 gelmiştir. Üçgenimizin tabanı 3 yani. Pardon 6. O halde üçgenimizin alanı ne olarak belliydi? En baştan beri söyledik, 12 olarak belliydi. Üçgen alanı 12 eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2. 6 çarpı h bölü 2. Buradan h eşittir 4. H eşittir 4 geldi. Ne soruyor? Koninin hacmi. Ne dedik arkadaşlar koninin hacmi için? Tepesi sivri olanlarda 3'e bölme var dedik değil mi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 diyecekmişiz. Tabanımın alanı zaten en baştan beri 9 pi olarak belliydi. Çarpı yüksekliği az evvel bulduk 4. Bu üçgenin yüksekliği buranın yüksekliğidir. Koninin yüksekliğidir. Bölü 3 diyen öğrenciye 9 kere 4 36 bölü 3'ten 12 pi gelmiştir. Yani cevabımız Bursa oldu. Testimiz bu kadar. Görüşmek üzere.